Arkadaşlar merhaba, bugün yeni bir seri olarak Ağır Yaşamlardan Golem'i inceleyeceğiz. üç farklı destem var. İlki böyle iskelet krallı bir deste. İkincisi toplayıcılı deste ve son olarak da Embarzo destemiz. Hemen ilkiyle başlayalım. Evet, rakibi bulduk. Şansımıza da ilk maçtan golemci geldi. Ben golemi pek fazla kullanmam. Sadece önemli turnuva maçlarında. Kullandığımız kartı kullanamadığımız maçlarda bazen golem işe yarıyor tabii ki. Ama normalde bana birazcık sıkıcı geliyor beklemesi. Hemen başlayalım. Çünkü rakip de golem biliyorum. Evet, bunun iskelet ejderleri ve yavru ejderi vardı. İkisini aynı anda kullanıyor. Şöyle bir cadı. Keşke şu an yavru ejderim elimde olsaydı. E, yıldırım atamayız muhtemelen. Gerçi yavruyu atarsa atarım ama bekleyeceğim biraz. O yarasalar belki çalışır. Evet, şöyle bir yıldırım. Tamam. Keşke şey de ölseydi yavru ejder. Ama yine de güzel hasar verdik. İlk ataktan idare eder. Şimdi defans sırası bizde. Hiç varil atmayalım. Çünkü gece cadısı da vardı. Savunmada işimize yarayabilir varil. Şöyle mezar taşıyla sol tarafa doğru golemi çekeceğiz. Böyle ağır yaşamlara elektrodev ve tazıyı da alabilirim. Ki alacağım muhtemelen. Şöyle bir kasırga atalım. Ama hızlı desteler için bir başlık bulamadım. Eğer aklınızda bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şu an bir tane daha yetenek bassak aslında çok iyi olurdu. Ama yetişmeyecek. Tamam, şu an tekrardan atak sırası bizde ve hasar almadık. Sol taraftan atağı başlatacağım. Güzel. Rakibin çok ağır hasar veren bir kart olmadığı için golem attığımda atak yerine savunmaya yatıyor. Şimdi ben yavruya attığımda yıldırım atabilir. Atmaması için de hemen kralı atacağım. Ama gerçi attığında yıldırım yavruya da vuracak. Çünkü gece cadısından canı daha fazla. Tamam. Yetenek bastım. Birkaç tane iskelet vursa bile benim için iyidir. Hadi. Leriler. Çok iyi. Tamam, biraz daha defans. Henüz hasar bile almadık. Şöyle arkadan bir cadı bırakalım. Şu an golem atsam fena olmaz ama kafesi elinde olduğu için bence pek bir işe yaramaz.
Şöyle yavruya atmayacağım yıldırımı. Yetenek bastım. Benim bir tane daha yavru çevirmem lazım. Ama o gelene kadar sıkıntıdayız biraz. Şöyle. Tamam, döndürdüm. Eyvah, kasırgası elindeyse elindeymiş. Tamam kral, dayan lütfen. Güzel. Ee, yok, kasırga yetmez. Yıldırım lazım. Çok güzel. Bir tane daha ejder gitti. Tamam, bir an savunamayacağım zannettim ama şu anlık iyiyiz. Hemen golem atalım. Zaten mezar taşım elimde. Eğer golem atarsa savunabilirim. Sanırım son ataklarımız. Şöyle mezar taşını dikelim ki golem kuleye gitmesin. Şöyle bir... Neyse, yıldırıma gerek yok. İksir yeteneği de atacaktım ama geç kaldık. Şöyle bıraktım. Tamam, bir de yetenek. Hadi iskeletler. Yine vuramadık. Şu an bir güzel yıldırım atsa bir anda kuleye gelir. O yüzden dikkatli olmaya çalışıyorum. Tamam, şöyle bir yıldırım değiyor mu? Göremedim ama. Evet, değiyor, güzel. Şöyle. Bir tane daha kasırgaya bitti. Şu an çok kötü kart spamlıyor. Şöyle. Dayanın. Kazandık. Bayağı zorlu bir maçtı. Şu kartlara baksanıza. yirmi yedi madalya. Devam edelim. Evet, rakibimizi bulduk. Flamasında Pekka vardı. Bu deste Pekka'ya karşı çok da iyi değil. Çünkü evet, destesi hızlı olduğu için toplayıcıya zehir attığında belki atağa çıkarsam şöyle bir kasırga atalım. Çarpma attı ama kasırga sayesinde aldık. Dediğim gibi zehir attığında belki bir avantaj yakalayabilirim. Kartları aynı yerden spamlayarak. Şu an ben biraz bekleyeceğim de umarım sen beklemezsin. Tamam, koçbaşını gönderdi. Bu arada takipçilerle V S için soranlar oluyordu. Biraz bekledim çünkü herkesin sınav haftası olduğu için yorumlarda görmüştüm. Keşke biraz bekleseydin diye. O arayı kapattık sanırım, herkesin sınavları bitti yavaş yavaş. Bu hafta sonu güzel bir video çıkartabiliriz umarım.
Şu an çok da bir şey atmadı. İksiri fazla. Acaba nasıl savunacağız? Kara Prens almış bir de hayalet yerine. Ee, şöyle Kara Prens'i alalım. Yıldırım mı? Evet, sanırım oyun bize anti olsun diye garip garip desteler vermeye başladı. Pekka ile Yıldırım'ı kullananı ilk defa gördüm. Hani koç bincili bir deste var, onu biliyorum ama koçbaşı ile birlikte kullananı ilk defa gördüm. Uzun zaman sonra. Şöyle toplayıcı atalım madem Yıldırım'ını kullandı. Atak yaparsa zaten savunuruz. Şöyle. Büyülü okçu gelmedi. Valili tutalım. Şu an avantaj bizde birazcık. Şöyle elektrojleri geriden göndereceğim ama Yıldırım olması o kadar kötü ki direkt tek atıyor. <laughs> Evet, bir de önden pekka atıyor. Rakip güzel oynasa çok daha rahat yenerdi. Tamam. Yıldırım'ı bu kadar kötü kullananı da daha önce görmedim. Şöyle bir tane daha toplayıcı dikelim. Tamam, sol taraftan atak yiyeceğiz muhtemelen. Bunu savunup atağa çıkabilirim. Şöyle bir kare prens. Tamam, bir ataktan savunacağız. Büyülü okçuyla bir anda kuleye vurmasın diye kuşu da göndereceğim. Tamam, şöyle büyülü okçuya. Ya ne kadar kolay yıldırım atıyorsun. Tamam, şimdi bir golem atalım bence. Artık atak yapma sırası bizde. Haydut vursun. Şimdi elinde yıldırımı yok. Güzel kart biriktirirsek ve umarım attığı yıldırım elektrojire vurmaz. Tamam, şöyle kuşu da gönderdim. Bir varil atıp oduncuyu da göndereceğim. Şöyle bir... Ya elektrojlerin ölmemesi gerekiyordu. Büyülü okçuya bak. Ölmemeye yemin etmiş kart. Tamam. Yani çok hasar verdik ama tek atakta almamız lazımdı. Şöyle oduncu atalım. Hatta şu an golem atabilirim. Evet, atalım. Niye düşünüyoruz ki?
Şimdi güzel bir kasırga. Elektro ölme. Lütfen. Ölme artık. Tamam, spamlayacağız artık, yapacak bir şey yok. Yıldırımı atamaz umarım. Şu an atmaya hazırlanıyor ama eyvah eyvah. Kart kalmadı. Şu an atak yiyeceğiz. Tamam, şöyle blokçu geldi. Güzel tuttuk. Hayır, oduncu yetiş. Tamam, yıldırımı dönmüş müdür bilmiyorum. Dönmüş ama savunduk. Şöyle bir kasırgayla attığı kartı çekelim. Vur bir tane daha. Kazandık. Çok şükür Pekka Yıldırım'a karşı bu eşleşmeyi kazanmak bayağı zordu. Devam edelim. Evet, rakibimizi bulduk. Lucas. Kendisi geçen yıl dünya finalindeki ilk rakibimdi ve kaybetmiştim. Yine bir o anlara gittim geldim. Umarım burada da kaybetmeyiz. Şifa ruhu köprü spamda veya üç silahşörde kullanılıyor. En kötü iksir goleminde. Hangisini oynar derseniz aralarından en sevdiği bence üç silahşördür. Ama o da bizim için en sıkıntılı destesi. Çünkü toplayıcısı ve üç silahşörüne müdahale edebileceğim pek bir kart yok. Şu an golem atmayacağım. Çünkü üç silahşörle çok rahat savunur. Oduncu atalım. Birazcık defansta kalacağız. Toplayıcıya ok ve çarpma atsam pek bir işe yarar mı bilmiyorum ama şu an golem atsak ya da atmayalım, tamam. Büyüleri kullanacağım. O vursun. Şu an biraz risk aldık çünkü yapmam gerekiyordu bunu. Güzel bir yerde golem atmalıyız. Tamam, elit barbarları gönderelim, o vurmasın. Hatta gerçi onu bırakıp bombacı da atabilirdik arkasına. Tüh, şu an daha sağlam gelecek. Haydut umarım ölür. Güzel. Evet, şimdi golem atma sırası geldi galiba. Çünkü toplayıcıya bir şey atamayız. Sağ kuleyi de kaybettik. Durum şu an pek iç açıcı durmuyor ama her an işler değişebilir. Golem destesi sonuçta. Bir anda üçte çıkabiliriz. Ee, şöyle oduncuyu hemen göndereceğim. üç silahşör atacak. Ondan çekiniyorum biraz ama tam artık battı balık yan gider.
Gönder üst silahşörü. Tamam, şöyle bir ruh zıplama. Çok iyi. Yarasalar. Silahşörler gitti. Elit barbar. Koşun oğlum. Alın orayı. Hadi. Çok vuruyoruz. Bir tanesi kuleye vuruyor. Kazandık. Çok güzel bir üç taçtı. Bir anlık korkmuştum ama bak tekrardan golemi sevmeye başladım. yirmi altı madalya aldık. Videonun da sonuna geldik. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. E, şu an sıralamada kaçıncıyız bir ona bakalım. seksen altıncıyız, güzel. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.